Efendim dayı.
Onurcuğum nasılsın?
İyi değilim dayı ya.
Ne oldu oğlum?
Dayı şimdi konuşacak durumda değilim.
Onur, Onur. Neredesin? Hemen söyle bana oğlum. Hemen geliyorum.
Ablacığım sana çay yaptım. Sağ ol canım. Daha iyi misin?
İyiyim. Yani daha da iyi olacağım.
İnşallah. Anlatacak mısın ne olduğunu?
Efendim?
Onur merhaba. Bugün şirkete gelmedin. Merak ettim. Şehir dışına çıkmışsın.
Evet, işim var biraz.
Bir sorun yok değil mi?
Hayır ya, ne sorun olacak ki?
Ne zaman dönüyorsun peki?
İşte birkaç gün sürer. Bilmiyorum tam.
Neredesin ki?
Pelin Su, şu an çok müsait değilim, konuşamıyorum. Daha sonra haberleşiriz.
Tamam, ben seni tutmayayım o zaman daha fazla. Öpüyorum seni, görüşürüz. Ay bunların arasında kesin çok kötü bir sorun oldu. Ay hadi inşallah.
Efendim canım.
Lale sen bana canım mı dedin az önce? Affettin değil mi? Bak ne olur Lale, evet de, yanlış duymadın de. Ben eve geliyorum o zaman. Size gelip sizi alıyorum, tamam mı? Bak hava çok soğuk, Emir kalın giyinsin, oldu mu? Affettin değil mi? Affettin yani beni.
Hayır canım. Annenler burada, Filiz geldi, oturuyoruz, sohbet ediyoruz.
Selam söyle. Çabuk gelsin. Yavrum çabuk gel.
Benim daha çok selamımı söyle yavrum.
Çok öpüyorum.
Annem selam söylüyor, öpüyormuş.
Ben çok çok, ben çok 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 çok.
Senin annen çok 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 selam söylüyor.
Ben yanlış anladım. Annemlere selam söyle.
Ha Emir'i ha, uyuyor olsun göstereyim. Tamam. Ay tamam görüntülü konuşuyor.
Ay görmek istiyorum.
Şehir dışı şimdi bir göstereyim. Tamam geldim. Geldim.
Göster göster.
Ay vallahi Onur'la Lale'yi görünce var ya, yemin ediyorum kocamdan soğuyorum yani.
Sakın soğuma kızım. Ye ye ısınırsın. Hı.
Ay ben de çayınızı tazeleyeyim o zaman ha. Anneciğim sizinkini de tazeleyeyim mi? Verin anneciğim.
Teşekkür ediyorum.
Seninkini de dönüşte alırım. Tamam mı Filizciğim? Ha.
Onur, neden arıyorsun beni? Niye zor durumda bırakıyorsun ya? Ne diyeceğimi şaşırdım evdekilere. Yapma böyle, ben gerektiği zaman seni arayacağımı söylemiştim zaten.
Lale'cim bir sakin olur musun? Bu kadar agresif olmana gerek yok. Emir'in doktor randevusu var saat 3'te, ona haber vereyim dedim.
Ne? Doktor randevusu mu? Uf, ben bunu nasıl unuturum ya? Vallahi kafamı allak bullak ettin. Çocuğumun doktor randevusunu unuttum. İyi tamam, 2'de gelip alırsın o zaman beni.
Tamam Lale'cim, gelir alırım seni saat 2'de. Teşekkürler.
Lale, ablacığım ne oldu, ne diyor?
Yani Emir'in doktor randevusu varmış. Ya ben unuttum. Bana babası hatırlatıyor ya.
Ay Lale ne var bunda? Sen annesiysen o da babası, hatırlatması gayet normal. Abartma istiyorsan.
Tamam abartmayayım da kafamı kaldı bende bir de. Tartışma sırasında saat 2'de gelip alırsın beni dedim. Ne yapacağız?
İki de mi dedin? Ablacığım yok olmaz, anneme deli deli konuşma. Al ara, hastanede buluşun. Olmaz öyle şey.
Ya ne arayamam ben onu ya. Arayıp ne diyeceğim? Allah aşkına konuşmak istemiyorum. Annemi göndeririz. Bir yolunu buluruz.
Hah oldu. Oldu vallahi Lale'ciğim. Bravo ya. Ye, aklımın yarısını Kurtuluş aldı. Geri kalan yarısını da sen al ablacığım. Feda olsun. De bağırarak konuşuyorum. Çocuk uyuyor. Bana bak. Kalk yürü. Gitsin misafirlerimiz, ondan sonra düşünürüz bir şeyler.
Of of.
Lale.
Aa.
Ha, Onur Bey. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? Kontrole geldik herhalde.
Evet.
Sen iyi misin?
İyiyim. Haftaya geleceğim zaten kontrole.
İyi. Haftaya bekliyorum o zaman. Neyse. Ben sizi tutmayayım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Aralarında bir sorun var herhalde. Ne oldu ki?
Merhaba. Bizim doktor randevumuz vardı.
İsim neydi?
Emir Saran.
Baba adı.
Onur.
Bebeğinizin kimliğini alabilir miyim? Kayıt oluşturacağım.
Ben de. Bir saniye. Buyurun.
Teşekkürler. Biraz bekleteceğim sizi. Doktor bey müsait değil. Müsait olunca çağıracağım.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Arabadayken de hep uyudu. Doya doya oynayamadım oğlumla.
Araba sallıyor ya, bebekler çok seviyor. Muayenede uyanır.
2 dakika görsen yeter diyorsun yani. Neyse. Evde nasıl? Huysuzlanıyor mu?
Pek değil.
Oğlum da özlememiş beni anlaşılan. Babam. Canım oğlum. Aslan oğlum. Babam. Çok seviyorum seni.
Doktor bey müsait, sizi alabilirim.
Ne tarafta?
Bu tarafa yürüyün.
Uyudu mu yine? Hiç ses çıkmıyor.
Uyudu.
İnat ettin, yanıma da oturmadın. Rahat mısın orada?
Rahatım. Zaten oğlumu gözümden ayıramam ki.
Sen gerçekten çok iyi bir anne oldun Lale. Bunu çok içten söylüyorum. Yani o kadar kuruntu yaptın ama Emir gerçekten çok şanslı.
Teşekkür ederim.
Dur ben sana yardım edeyim.
Tamam, çantayı ben aldım, Emir'i sen alırsın.
Onur ne yapıyorsun?
Biraz konuşalım mı?
Ne oldu?
Lale ne desen haklısın. Senden tekrar özür diliyorum. Ama ne olur artık beni sizden mahrum bırakma.
Onur gerçekten ben konuşmak istemiyorum. Kapayalım artık konuyu.
Lale, annemlerle de konuşacağım. Sözleşme meselesini çözeceğim, tamam mı? Bu sefer ne derlerse desinler umurumda değil. Benim asıl ailem sizsiniz.
Onur konu sözleşme değil ki. Yani benim asıl meselem bana yalan söylemiş olman zaten. O yüzden konuşmamıza gerek yok. Bak hala anlamıyorsun. Ben senden ailem adına bu sözleşmeyi saklaman için ricada bulundum. Ama sen bunu saklamayı bile beceremedin. Sonra başkaları öğrendi, yine ben zor durumda kaldım. Ve üstüne üstlük bana yalan söyledin Onur. Ne konuşalım ki şimdi?
Lale bak sana dün de söyledim. Niyetim o değildi ki. Ben sana anlatacaktım her şeyi.
Ben sana güvenmiştim Onur. Ben çok zor olan bir şey başardım seninle. Ama sen beni hayal kırıklığına uğrattın. Ve aileme karşı beni zor durumda bıraktın.
Lale bak tamam sana söz veriyorum. Ben bu sözleşmeyi ortadan kaldıracağım. Sen huzursuzluk yaşama diye.
Onur konu sözleşme değil. Beni anlamıyorsun, anlamayacaksın da. Konu bana yalan söylemen.
Lale, ben seni anlıyorum da sen beni anlamıyorsun. Biz zor süreçlerden geçtik. İkimiz de sıkıntılar yaşadık. Ama sonunda severek evlendik. İsteyerek evlendik. Yani ne olursa olsun kazanan sevgi oldu. Biz her şeyi aşabiliriz. Her şeyi çözebiliriz.
Bunu gerçekten ben istedim Onur, sen değil. Bunun için ben savaştım. Ben çok üzüldüm. Ama sen sözleşmeye bağlı kalmak istedin. Bunu sen yaptın. O yüzden daha fazla konuşmayalım. Gerek yok.
Filiz.
Ne oluyor be? Erol?
Filizciğim. Bebeğim. Hayatımın anlamı. Bak kocan geldi.
Ay kim bilir yine ne aldı yani. Beni böyle etkileyeceğini sanıyorsa yanılıyor. Hiç de etkilenmeyeceğim yani. Hı. Erol?
<laughs> Hoş geldin prenses. Tata!
Ay inanmıyorum ya.
Hayatım, lütfen bunu aşkımızın bir nişanesi olarak kabul buyur.
Ay var ya Erol yani. Senin gibi bir kalastan hayatta böyle bir şey beklemezdim yani.
Ben de işe yarayacağım. <laughs> Oy Allah'ım. Nasıl güzel yiyor, nasıl güzel yiyor. Yarasın. Oh.
Hayır olamaz. Şerife!
Buyurun Yıldız Hanım.
Şerife, ne varsa getir, tatlı getir, tuzlu getir, bir sürü şey getir lütfen. Yoksa Filiz'i kaybedeceğim.
Ay yine ne oldu?
Getir diyorum ben sana, getir.
Erol Bey'le Filiz Hanım barıştılar mı? E tabii yani kalbe giden yol da şimdi mideden geçince.
Şerife, hadi getir.
Getireyim ben hemen.
Adınız, soyadınız?
Lale Sarıhan.
Sizin adınız, soyadınız?
Onur Sarıhan. Da. Yani biz şimdi niye buradayız ben anlamadım ki.
Anlaşmalı boşanma dilekçenizi mahkemeye sundunuz. Boşanma davasındasınız beyefendi.
Ne? Boşanma davasında mıyız? Ya ne münasebet? Ben istemiyorum böyle bir şey, kabul etmiyorum.
Ne demek kabul etmiyorum Onur?
Etmiyorum.
Edeceksin.
Etmem.
Edeceksin.
Etmeyeceğim.
Edeceksin.
Müvekkilim sözleşmeye göre hareket ediyor efendim. Onur Bey'in bu duruma birazcık saygı göstermesini rica ediyoruz.
Ah! Senin ne işin var burada ya? Onur, Doktor Onur.
Doktor mu?
Evet doktor. Ya sen Lale'nin doktoru değil misin arkadaş?
Onur benim avukatımdır.
Efendim, boşanma gerekçelerinde de bahsettik. Onur Bey'in şiddetli derecede yalan söyleme gibi bir alışkanlığı var. Ki az önce de bir örneğini gördünüz.
Evet, bizzat ben de şahit oldum.
Siz de mi?
Değil mi efendim? Değil mi? Yani değerli müvekkilim Lale Hanım evlendiği ilk günden beri...
Hatta tanıştığım ilk günden beri.
Aynen öyle. Tanıştığı ilk günden beri türlü türlü yalanlara maruz kaldı.
Anlaşıldı. Gereği düşünüldü. Karar.
Bir dakika.
Sözleşme maddesine istinaden boşanmalarına ve oğulları Emir Sarıhan'ın velayetinin anne Lale Yenilmez'e verilmesine karar verilmiştir kızım. Dosya kapanmıştır.
Bir dakika kapatma dost. Hakim Bey kapatmayın şu dosyayı. Lale, Lale seni seviyorum ne olur yapma.
Bitti Onur. Artık sen de kabullense niye dersin?
Lale bizim bir evladımız var. Onun da mı hatırı yok ya?
Bunu başta düşünecektin.
Lale Hanım'ı rahat bırakın lütfen.
Sen karışma be.
Bana bakın, kendinize gelin lütfen. Karar çıkartırım, Lale Hanım'ın yanına 100 metreden fazla yaklaşamazsınız.
Ben şimdi seni gebertirim adliyenin ortasında.
Şiddet ve öfke. Aynı zamanda oğlunuzu da göremeyebilirsiniz.
Lale, ben seni seviyorum. Boşanmayalım.
Boşandık bile, bile, bile.
Bu ne biçim bir rüya ya? Ne biçim bir rüya bu? Her tarafım tutulmuş, bu ne soğuk.
Nünüm bir çay dök bana da be.
Dökeceğim, dökeceğim. Ayılamadın tabii. Ben sana göstereceğim gününü. Ben sana göstereceğim.
Babacığım.
Günaydın.
Günaydın Baldız.
Annemin keyfi nasıl?
Lale iyi de yani gerçekten konuşacak mısın ha?
Ay evet konuşacağım.
Hı.
Aşkım, canım benim. Günaydın. Ne güzel birlikte kahvaltı yapacağız.
Aa, ben bakarım.
Tamam yavrum. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun anneciğim.
Geçmişi sorma, yine zora koyma beni, bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan beni bütünümle sev. Davetsiz misafirim, davetsiz misafirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.